Bu tartım kalıbında uzatma noktasının görevini yeniden hatırlayalım. Uzatma noktası ya da bir diğer adıyla çoğaltma noktası notaların sağ tarafına konulur. Yanına konduğu notanın süresini kendi değerinin yarısı kadar uzatır. Mesela ikilik notanın yanına gelen nokta notayı üç vuruş uzatarak okumamızı, dörtlük notanın yanına gelen nokta bir buçuk vuruş uzatarak okumamızı, sekizlik notanın yanına gelen nokta da sıfır yetmiş beş vuruş uzatarak notanın seslendirilmesi gerektiğini belirtir. Şimdi öğreneceğimiz Bursa kalıbı sıfır yetmiş beş vuruşluk gibi küçük değerli notaların daha kolay okunmasını sağlatır. Bu tarz notaları bir porte içinde çeşitli hallerde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bur hecesinin üzerinde yer alan nota bir tane yatay çizgiyle bağlı. Bu notanın sekizlik yani yarım vuruş olduğunu gösterir. Yanına geldiği noktadan dolayı çeyrek vuruş daha süre eklenir. Kirişin diğer ucunda bağlı olan sa hecesinin üzerinde yer alan nota da iki yatay çizgiyle bağlanmış. Bu da bize bu notanın on altılık yani çeyrek vuruş değerde olduğunu gösterir. Besteciler isterlerse böyle bağlı, isterlerse ayrı ayrı bu notaları kullanabilirler. Ayrı da olsa, birbirlerine kirişlerle bağlı da olsa bu hecesinin daha uzun sürede, sa hecesinin de daha kısa sürede seslendirmemiz gerekir. Bütün tartım kalıplarında olduğu gibi bir vuruş içinde okunacağını unutmayalım. Bir örnek dinleyelim. Gördüğünüz gibi notaların isimlerini söylemesek de Bursa diyormuşuz gibi duyuluyor. Eğer ağzımızla kalıbı seslendirmeyeceksek elimizle bur hecesini daha uzun ve sa hecesini daha kısa sürede duyurmamız gerekir. Gibi. Şimdi birlikte seslendireceğimiz bir solfej yapalım. Bu sefer iki ölçüde bir tekrarları sizde. Bir, iki, bir, iki, sol, fa, mi, fa, mi, re. Do, re, mi, fa, sol, do.
Sol, fa, mi, fa, mi, re. Mi, do, re, si, do, es. Sivas tartımı Bursa kalıbının tam tersidir. Si hecesi çeyrek vuruşluk zamanda, vas hecesi de sıfır yetmiş beş vuruşluk zamanda toplam bir vuruş edecek şekilde seslendirilir. Önce etütümüzü dinleyelim. Gördüğünüz gibi notaların isimlerini söylemesek de Sivas diyormuşuz gibi duyuluyor. Eğer ağzımızla kalıbı seslendirmeyeceksek elimizi si hecesini daha kısa ve vas hecesini daha uzun sürede duyurmamız gerekir. Aynı şu şekilde. Alıştırmamıza kalıplara dikkat ederek eşlik edelim. bir, iki, bir, iki. Sol, fa, mi, fa, sol, la, re, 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 re. Fa, sol, la, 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 la. La, sol, fa, sol, fa, fa, mi, fa, sol. La, sol, fa, sol, fa, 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 mi, re.